Lütfen dikkatlice dinleyiniz. Kişilerin B bir seviyesinde dil sertifikası ve diploma denkliği varsa birinci kademe ülkelere doğrudan gidebilirler. Eğer böyle bir denklikleri yoksa, örneğin Almanya, Avusturya, Belçika, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İspanya, İsveç, İtalya, Lüksemburg, Portekiz gibi birinci kademe ülkelere doğrudan gidemezler. Peki, bir yolu yok mu? Elbette var. Burada biz devreye giriyoruz ve size Avrupa Birliği'nde ya da Schengen'e üye olan ikinci kademe ülkelerden sizin iş geçmişinize uyacak şekilde bir şirket ile anlaşıp size işçi vizesi çıkartıyoruz. Türkiye'den ikinci kademelere geçişte bir dil ve diploma şartı aranmıyor. Önemli olan şirketin çok uluslu ve Avrupa standartlarına uyup yabancı işçi çalıştırabilir izni olmasıdır. Bunu örnek bir göç senaryosu üzerinden anlatalım. Ahmet Bey Almanya'ya gitmek istiyor fakat dil ve diploma denkliği şartlarını karşılayamadığı için doğrudan gidemiyor. Ahmet Bey ilk olarak Polonya gibi Avrupa Birliği'ne dahil ikinci kademe bir ülkeye gönderilir. Gitmesi ortalama üç ay sürer. Ahmet Bey Polonya'ya ulaştığında ekip arkadaşlarımız onu karşılar, lojmanına yerleştirir. Birkaç gün dinlendikten sonra işbaşı yapar. Ahmet Bey'in burada beş altı hafta çalışması gerekmektedir. Bu süre zarfında Ahmet Bey'in oturum kartı başvurusu yapılır. Ahmet Bey bu süreden itibaren dilerse kendi imkanlarıyla birinci kademe ülkelere geçip iş bulup yasal bir şekilde çalışabilir. Dilerse yine tam sponsorlu birinci kademe ülkeye geçiş için iş, kalacak yer, oturum izni, çalışma izni, sigortalar, sertifikalar, avukatlık ücreti ve danışmanlık ücretini kapsayan hizmetimizi satın alabilir. Ahmet Bey kabul ederse hızlı bir şekilde Almanya'ya transfer edilir ve işe yerleştirilir. Ahmet Bey, bu hizmetlerin bedeli olan ekstra olan üç bin beş yüz euroyu bize parça parça Almanya'daki ofisimize, Almanya'da işbaşı yapınca ödeyebilir. Özet olarak Ahmet Bey, Avrupa'da yasal oturumlu bir şekilde çalışabilir, Türkiye'ye gidip gelebilir, oturumunu uzatabilir, bunlar için tekrar vize gerekmez. Her şeyi anladıysanız size ödeme seçeneklerimizden bahsetmek istiyorum. Birinci seçenek, her şey dahil peşin paket. Bunun fiyatı üç bin altı yüz eurodur. Paket içeriği tam sponsorludur. Ön başvuru harcamaları olan davetiye, seyahat sağlık sigortası ve iş davetiyesini de kapsar. Bu pakette ekstra bir ücret ödemezsiniz. İkinci seçenek ise ön ödemesiz banka blokeli sistemdir. Bu paketin fiyatı üç bin eurodur.
Danışanlarımız işlem başlatmak için iş davetiyesi ve konsolosluk giderlerini kendisi öder. Danışanımız dilerse davetiyesini kendi sağlayabilir ya da anlaşmalı acentamızdan peşin olarak satın alabilir. Davetiyeler yedi yüz sekiz yüz euro civarındadır. İş davetiyesinin çok uluslu bir şirkete ait olması, Avrupa Birliği standartlarında faaliyet göstermesi ve yabancı işçi çalıştırma izinleri olması gerekmektedir. Dilerseniz bu hizmeti de biz sağlayabiliriz. Danışanımız iş davetiyesini alıp işlem başlattıktan sonra kalan tutar olan üç bin euroyu vizesi onaylandıktan sonra tarafımıza öder ve pasaportunu vizeli bir şekilde bizden teslim alabilir. Üçüncü seçenek ise ön ödemesiz her şey dahil vadeli senet paketidir. Bu paketin toplam tutarı altı bin eurodur. Bu pakete başvuran danışanlar için adli sicilin yanında finansal sicilinin de temiz olması gerekmektedir. Bu pakete başvuran kişilerin aynı aileden üzerinde taşınmaz ya da aracı olan bir kefili gerekmektedir. Danışanımız bu paketi almak isterse kendisine altı adet senet düzenlenir ve ilk senedi masraf olarak peşin öder. Danışanımız geriye kalan beş bin euroyu vize alıp işbaşı yapınca tarafımıza bin euro olarak her ay taksit taksit öder. Size sunulan bu ödeme seçeneklerinin tamamı ikinci kademe ülkeler için geçerlidir. Kişiler eğer dil ve diploma şartına uymuyorlarsa bu formül üzerinden gidebilirler. Kısaca özetlersek, kişi dil ve diploma şartına uyuyorsa birinci kademe ülkeye direkt olarak gidebilir. Eğer şartlara uymuyorlarsa kişiler yine Avrupa Birliği'ne dahil ikinci kademe ülkelere gönderilir. beş altı hafta ilk gittikleri ülkede sağlanan işte çalışır, oturum başvuruları yapıldıktan sonra birinci kademe ülkelere geçebilirler. Bu sayede yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesine vizesiz seyahat edebilir, dilerlerse Türkiye'ye dönebilir, tekrar vizesiz bir şekilde Avrupa'ya geçebilirler. Danışanlarımıza sunumumuzun ortalarında bahsettiğimiz gibi ikinci kademeden birinci kademeye Avrupa'da yasal oturumlu oldukları için dilerlerse kendi imkanlarıyla geçip iş bulup çalışabilirler. Eğer danışanlarımız tam sponsorlu transfer paketi isterlerse bunun için ekstra üç bin beş yüz euro öderler. Kişiler bu ücreti transferden sonra sağladığımız işte işbaşı yaptıktan sonra parça parça Almanya'daki ofisimize ödeyebilirler. Eğer siz de hazırsanız biz hazırız. Sizi tecrübeli ekibimizle çalışmaya davet ediyoruz. Ekranda gördüğünüz ofis adreslerimizden ve telefon numaralarımızdan bize yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkürler. Edurepa, dünyaya açılan kapınız.